Hayatım, video mu çekiyorsun?
Öyle konuşma ya. Düzgün konuş.
Afyon'un meşhur Karahisar bükmesi, mercimekli haşhaşlı bükme böreğini yapıyorum. Açma böreğini. Rahmetli anneciğimden ele aldım. Ben de ara sıra böyle çocuklarıma yapıyorum. Bizim Afyon yöresinin meşhur mercimekli Karahisar bükmesini yapıyorum. Hamurumu yoğurdum. Un, su, tuz. Bezelere ayırdım. Bezelerimi açıp tereyağı, isteğe göre margarin yağı, sıvı yağ ve haşhaş karılarak açtığım hamuru bu şekilde görüldüğü gibi sürüyorum. Daha sonra 2 veya 3 kez daha bu işi tekrarlayıp ondan sonra tekrar açıp küçük küçük rulolar yapıp kesip tekrar onları açarak içine koyup mercimeğine hazırladım. Burada da içi bu şekilde. Bundan biraz alıp koyup ondan sonra katlayıp bütün bezeleri tek tek böyle açarak tereyağımızı ve haşhaş yağımızı her yerine sürüp yediriyoruz, katlıyoruz. Bu tereyağı, katı yağ tel tel milföy hamuru gibi olması için sürülüyor. Daha sonra sıvı yağlı haşhaş yağımızı her yerine yediriyoruz. Ve hamurumuzu biraz genişleterek açıyoruz. Daha sonra poğaça şeklinde katlıyoruz.
Bu işlemden 2-3 sefer tekrarlayacağız ki tel tel, püskül püskül bir börek olsun. Şimdi tekrar aynı işlemi ikinci kez tekrarlayacağız. Yavaş yavaş itinayla açarak
Baba harbiden adını.
Lionel Messi. Onca kazanılan kupa ama büyük bir eksiklik. Hep ama hep söyledikleri bir dünya şampiyonluğu.
Ne?
Lionel Messi 35 yaşında 5. Dünya Şampiyonası'nda kupayı kaldırıyor.
Sesini
İbrahimovic tribünde bu anları o da izliyor.
kat kat çıtır çıtır olması için
Zlatan İbrahimovic. Messi'nin koruması. Messi'nin her anına giden, her yerde onun yanında olan kaptan Ronaldo duygusal anlar yaşıyor.
şöyle savutturmak isterim ama salon masasında yaptığımız için dikkat ediyorum.
Kupa törenini bekliyoruz.
Şimdi tekrardan
Ve Arjantinlilerin şarkısı.
yağımızı sürüp tekrar yağlıyoruz. Haşhaşlı bu son işlem.
Messi arkadaşlarının yanında tebrikleri kabul ediyor.
Bundan sonra rulo yapıp kesme işlemi yapacağız ve tek tek açacağız. Biraz aşamalı bir börek ama bir o kadar da zevkli, lezzetli, kıyır kıyır tel tel. Buralardan da gördüğünüz gibi yemesi çok güzel, çok sevilen bir börek.
2018-2019 sezonlarında Liga şampiyonluğu. 4 Şampiyonlar Ligi, 3 UEFA Süper Kupası, 3 FIFA
Bu son işlem. Bundan sonra da açma işlemini yapacağız.
Dünya Gençler Şampiyonluğu.
Bir de herkesin kendine ait bir alanı olacak.
Evet, şimdi üçüncü kez açıyoruz.
Yuvayı dişi kuş.
Son aşamayı yapacağız.
Bu aşamada merdane ile de çalışabilirsiniz. Daha rahat olur. Fazla bastırmıyorum. İçindeki yağlar, haşhaşlar dışına çıkmasın diye yavaş yavaş bu şekilde el yardımıyla da genişleteceğiz. Şimdi bunları keserek tek tek açacağız bu parçaları. Ve içine iç harcımızı koyacağız. İster büyük, ister böyle daha minnak, minik bükmelerimizi yapacağız. İç harcımızı koyuyoruz. Bu şekilde iki ucundan tutarak bu şekilde katlayıp bu şekilde koyuyoruz. Küçük parçaları genişleterek iç harcını koyuyoruz. Şu şekilde böyle patlarsa da hiç çekinmeyin. O piştikten sonra kapanacak.
Hepsini bu şekilde tekrar edeceğiz. Yan yana hiç aralık bırakmadan dizeceğiz ve tekrar bu şekilde işlemi devam ederek tepsiyi yan yana dizerek dolduracağız. Şimdi iç harcını koyuyoruz.
Gel.
Bir de şu aşamada farklı bir şekilde şimdi tekrar bu içten sürülüp böyle bu dördüncü yağlama haşhaşlama.
Çiko. Anneciğim. Çiko. El salla. Çiko sana oyuncak aldım.
Tekrar böyle incelterek, incelterek
Al anneciğim, oyuncağını oyna.
açarak
Ne bu?
bunu bizim Afyon yöresinin haşhaşlı kesmesi vardır.
Ne bu? Oğlum yenecek bir şey değil bu.
Lokum, lokul denir. Onun gibi böyle yuvarlanır ve bu şekilde kesilir.
Çiko.
Böyle kesilerek konur.
Çiko.
Tek tek bunlar açılır.
Çiko.
Bu şekilde. Şimdi bu aşamasını da göstereyim size. Bu şekilde de olur.
Çiko.
Böyle.
Bana bakar mısın? Bırak bunu, tamam, bana bak. Çiko. Çiko, ne haber? Çiko.
İçi konulur.
Aç, aç patileri. Uyuma. Uyuma.
Bu şekilde
Geç yat, geç yat. Hadi bay bay. El salla.
kapatılır. Bu şekilde.
Görüşürüz. Kapıyorum.
Son aşamasında fırına girmeden önce üzerleri yağlı haşhaşla bu şekilde sürülür ve sıcak fırına pişene kadar, üstü altı kızarana kadar pişirilir. Fırının durumuna göre, ısısına göre 190-200 derecede, 185 çok sıcak aşırı ısıtan fırınlarda altı üstü fanlı 200 derecede pişer. Afiyetle yenir. Üzerine de yağlı haşhaştan böyle sürüyoruz. Fırına sürüp pişireceğiz. Çok iyi ısılı fırında 185 derecede, normal ısılı fırında 200 derecede pişecek. Altı üst kızarana pişene kadar. Sonra çayla afiyetle yenecek.
Yok bir şey aslında. Aldın mı?